Kars Milletvekili İnan Akgün Alp, Kars Arpaçay'da meydana gelen yangından dolayı kül olan kütük evi ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yetkilileri seslendi. Geçtiğimiz günlerde Kars Valiliği tarafından yaklaşık iki milyon değerinde yapımı inşa edilen Arpaçay sınırında bulunan kütük evi yanarak kül olmuştu. Bugün Kars Milletvekili İnan Akgün Alp, kütük evi ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne söz alarak yetkililerin kütük evi ile ilgili soruşturmanın başlatılması noktasında göreve çağırdı. İnan Akgün Alp konuşmalarında şunları kaydetti.
Kars Milletvekili İnan Akgün Alp. Buyurun Sayın Alp.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. iki bin on yedi yılında Finlandiya'dan getirildiği iddia edilen yangına dayanıklı ağaçlarla yapılmış ve Kars Özel İdaresi tarafından turizm amacıyla işletilen Çıldır Gölü kenarındaki kütük ev dokuz Ekim günü tamamen yanarak kül olmuştur. Yanan binada kullanılan malzemenin evsafa uygun olup olmadığı, binada yangın tertibatının bulunup bulunmadığı, bulunuyorsa yangından neden çalışmadığı, yangında ihmalin olup olmadığı hususlarının tespitine esas olmak üzere enkazda yapılacak çalışmalar ve numune alınma süreçlerinin hassasiyetle denetlenmesi için Sayın Bakanı göreve çağırıyor ve idari soruşturma açılmasını talep ediyorum.